Bir kadrosu var.
Bakın gidenler gelenler geldi. Hemen bir bakalım, izleyicilerimize de hatırlatalım. Daha sonunda da transferin çok da kritik bir konuydu Galatasaray için. Eren Elmalı, o da kadroya dahil oldu. Alvaro Morata, Ahmet Kutucu, Mario Lemina, Carlos Cuesta, Frankowski, Eren, Arda Ünyay, Ünyay. Bakıyorum gidenlere Nelson, Ziyech, Zaha, Batshuayi. Yağız, sen ne söyleyeceksin?
Sadece bir noktada katılmayacağım e, Mehmet abi sana. O da şu. Sezon sonunda değil de yaklaşık bir on beş yirmi gün önce yaptığım bir haberden dolayı bir bilgi vereceğim. Batshuayi, Osimhen, Icardi'den en az ikisi sezon sonunda görmez demiştim ben. Batshuayi ocağı göremedi. Ayrıldı. Ben sezon sonunda Osimhen yakın bir dönemde menajerini değiştirecek. Dünya ünlü bir menajerle anlaşmak üzere. Bunu da söyleyeyim sana. Bu ne demek? Ne anlama geliyor? Haziran'da transfer olma ihtimali yüksek anlamına geliyor.
Osimhen kalmaz.
İşte o yüzden Batshuayi gitti. Osimhen gitmek üzere. Icardi bence sakatlıklar nasıl dönecek? Çok kilit. Evet. Ee, belki de hani derler ya hep bayrak oyuncu diye. Yaptıkları çok ön, önemli işler yaptı. Şampiyonluğa direkt katkı oldu ve ikonik bir oyuncuya dönüştü. Galatasaray taraftarı için de çok önemli bir noktaya geldi. Ama ben sezon sonunda elde sadece bir Morata kalırsa şaşırmam. O yüzden ben e, sezon sonunda en az bir olursa, Icardi giderse iki santrfor almasını bekliyorum. Yani sezon sonunda bence yine bir iki isimle takviye yapıp da yeni sezona başlayacağını düşünmüyorum Galatasaray.
Yok, ben sadece şu anlamda öyle bir kadro kurduk Galatasaray. Yani siz Galatasaray'ın karar verici olarak yeni sezonda benim birinci forvetim Morata derseniz ben itiraz etmem. Yani Morata o kalitede.
Ha, o başka.
Ama görünen şu ki Muslera'nın artık Galatasaray yeni bir kaleciyle yeni sezona girmeli. Çünkü Muslera'nın performansı artık dip diyebiliriz. Biraz evet. da yaşını artık idrak etmemiz gerek. Ben yaşa bağımlı performans düşüklüğü olarak e, yorumluyorum. Yani eskiden bizim ligimizde Uğurcan maksimum performans yapmıştı. Yine Fabri'nin iyi sezonu vardı Beşiktaş'ta. Hı hı. Fenerbahçe'de Altay. Muslera'dan iyi bir kaleci sayabilirim ama şu an mesela lige baktığım zaman e, Yağız, Avrupa'ya gitmiyorum hiç. Mert Günok, Livakovic, Berke Özer, Uğurcan hep Muslera'dan daha iyi performans gösteren kaleciler.
Hücum oyuncularını hep Avrupa'da söylerler. Son dönemde bizim ülkemize de tesir etti. Game changer ifadesi. Yani oyunun gidişatını değiştiren, daha çok böyle basit bir tabirle. Muslera game changer bir kaleci.
Muslera tamamen Emre Belözoğlu'nun ilk tespitidir. Galatasaray ile Fenerbahçe'nin şampiyonluk sayılarında fark varsa bunun en temel farkı Muslera diye yüzde yüz katılıyorum.
Ve Selçuk İnan bence.
Ben Muslera'nın çok, özellikle Hamza Hocalı sezon iki bin on beş, yine Okan Hoca'nın iki şampiyonluğunda da yani gol yemeyen bir kaleci, rakibini kötü şuta zorlayan, kolay kolay ceza sahası dışından e, gol yemeyen, kolay duran top gol yemeyen, artı çok da iyi e, zaman çalan bir kaleci. Yani e, işin profesyonelliğinde Muslera sonrası belki hatırlarsın Yağız, bir maç Okan Kocuk kaleye geçti. Evet, biraz hakemin de içgüzarlığı vardı ama altı saniye kuralından Galatasaray gol yedi.
Gol yedi, evet.
Yani Muslera her anlamda çok özel bir kaleciydi ama Ben artık şu noktadayım Melike, bu sezonki acımasız eleştiri değil. Yenebilecek bütün golleri yiyor Muslera. Yani bu sezonun böyle bir Kadıköy'deki maçı ayrı yere koyuyorum. Orada gayet iyi performans gösterdi. Onun dışı Avrupa zaten biraz da bu kariyerin Galatasaray'da sıkışıp kalmasının sebebidir. Avrupa ve milli takım performansı bence hiçbir zaman çok üst düzey olmadı. Ama bizim ligimizde dengeleri değiştiren isim oldu Muslera. Efsane, yaşayan efsane ama hani artık Galatasaray'ın da nasıl Fatih Terim sonrası bir Okan Buruk bulup yeni bir yola girdi Galatasaray. İşte Okan Hoca şu an üçüncü senesini yaşıyor ki Galatasaray'ın son otuz senesinde Fatih Terim dışında başka bir isim yok üçüncü seneyi gören. Okan Buruk bunu başardı.
Doğru.
Aynı şekilde Muslera sonrası da işte on, iki bin on bir, iki bin yirmi beş, on dört senedir Galatasaray'ın kalecisi. Artık yeni bir kaleciyle yeni bir yol haritasına sezon sonu için e, gitmeli.
Tabii ki kaleci konusu açılınca Berke mesajları geldi. Mehmet Akiman diyor ki Berke Özer sezon sonunda Galatasaray'da diyebilir miyiz Yağız Bey?
Diyemeyiz. Yani daha sezon sonu önümüzde bir aralık var. Kaç ay yapıyor? dört ay yapıyor değil mi? dört aylık bir süre var. dört ay önceden bunu söyleyemem ama şunu net olarak söyleyebilirim. Ahmet Kutucu ile Berke'yi iki Ocak baktım yayına girmeden haberin tarihine. O yaptığım haberde Galatasaray iki oyuncuyu da bitirmeye yüzde doksan doksan beş yaklaşmıştı. Ahmet Kutucu nitekim nihayetinde Galatasaray'a geldi.
Evet.
Berke de gelecekti. Ama az önce dedim ya, bu sokağı bilmeyen işgüzar sosyal medyada anonim hesaplar veyahut kendini kanaat önderi gibi gören insanlar Berke Özer'in Galatasaray'a transferini yaptıkları paylaşımlarla engellediler demeyeceğim. Hala ilgi sürüyor. Hala Galatasaray istiyor.
Evet.
Ama Ocak'ta olmasını engellediler. Başardılar bunu yani.
Ben şöyle yorumluyorum Melike. dört aylık e, dönemde Berke istikrarını, performansını korursa Galatasaray'da da Muslera bu performansla sezon sonu futbolu bırakma noktasına gelirse ben gayet olası ki Berke'nin e, çok da severim Sezgin abi, Sezgin Gelmez'e verdiği röportajda da o geçmişe sünger çekme isteği, paylaşımlarından dolayı işte pişmanlığını dile getirmesi ve performans.
Evet. Pişmanlığını dile getirdi.
Performans çok önemli Melike. Ben bugün baktım. Eyüpspor ligin en az gol yiyen takım ve ligin en az gol yiyen takım olması bugün insanlara sorsak Eyüpspor'un defans dörtlüsünü sayın diye Arda Turan hoca olduğunu söylerler. Ön tarafta işte Ahmet Kutucu vardı. Thiam'ın gollerini söylerler. Caner Erkin, Umut Meraş, Tayfur Bingöl, Claro birincilik futbolcularıyla da bunu sağladı. Yani orada temel faktör aslında e, kaleci Berke'nin performansı bence.
Geçen sezonu hatırla abi.
Yüzde seksen birlik kurtarış yüzdesi varmış Berke'nin.
Çok iyi.
Yüzde seksen bir.
Yani hoca etkisi diyebiliriz aslında. Arda Turan'la çok müthiş gelişti.
Fenerbahçe'deki Berke değil.
Yok yok kesinlikle.
Hatırlıyor musun Yağız? Ya çok belki
Artık tecrübeli bir kaleci, hala yaşı çok genç.
iki bin doğumlu.
Evet ama şu anda tecrübeli kaleciymiş gibi kalecilik yapıyor.
Tabii.
yüzde yetmiş sekizmiş.
Fenerbahçe'de acemi anları vardı.
Uğurcan'ın yüzde yetmiş sekizmiş düşünün. En hani şu an başarılı olarak konuştuğumuz yüzde seksen bir Berke şu an. Sen hatırlıyor musun ilk Fenerbahçe'de e, yükselmeye başladığında altyapıdan e, Volkan Demirel'le hatta özdeşleştiriliyordu. Yeni Volkan Demirel olacak diye. Sonra çok bir bekleneni veremedi. İşte Westerlo'ya gitti vesaire. Hani sanki olmayacak gibi bir algı oluştu ve biraz geri planda kalmıştı belki. Sanki Eyüp Spor'da o küllerinden doğdu. Ben şuna çok sadece takılıyorum. Bu oyuncu yani hiçbir takımda yedek kaleci olmamalı. Yani yedek kaleci olursa geriye gider.
Yedek kaleci olacağı bir takıma da gitmez.
Değil mi? Oyuncunun tercihi de bu.
Fenerbahçe'de mesela Livakovic, mesela hep Fenerbahçe dostlarımız, arkadaşlarımız bize soruyor. Berke'yle neden ilgilenmiyor Fenerbahçe? yüzde kırkı. Ben ellisi biliyordum. Ee, Sayın Fatih Kulaksız A-Spor'a bağlanmıştı. Sevgili Koray Baloğlu'na bir röportaj vermişti. Orada mesela ya bizim çünkü ilk Fenerbahçe elli elli paylaşıp almıştı Eyüp'le. Daha sonra demek ki yani sözleşmede bir revize mi oldu artık, başka bir konu mu oldu? E, çünkü Portimonense dönüşü. İnsanlar o dönemde anlayamıyorlardı. Fenerbahçe bu oyuncuyla sözleşme uzatmadı. Sözleşmesi fesih oldu. Ardından Portimonense'ye gitti. Sonra geri döndü buraya. Nasıl Fenerbahçe'nin payı var diyorlardı. Döndüğünde aslında iki takım ortaklaşa aldı. Eyüp oynatıcı takım olarak aldı. Yani tamamen hak sahibi. Fenerbahçe de yüzdesel bir pay koyup aldı. Ama öyle bir noktadayız ki şu anda. Fenerbahçe niye istemiyor? Veyahut yani Fenerbahçe'nin öyle bir sekansı yok çünkü. Fenerbahçe'nin Livakovic var. Livakovic'in olmadığı takdirde İrfan Can Eğribayat var ki bence son dönemlerde çok arttı performansı. Livakovic kimse sormuyor mesela. Bu da az önce Berke ile birbirine bağlayacağım İrfan Can'ı. İki kaleci de olgunlaştı. Artık olgun futbol oynuyorlar ve olgunlaştıkları için iyi kaleci olduklarını biz rahatlıkla görebiliyoruz.
Doğru.
Artık kalecilikleriyle konuşuyoruz. Mesela Fenerbahçe'de Berke'nin hataları var mıydı? Pek tabii vardı. Ama şimdi çok farklılaştı, çok acayip bir boyuta geldi. İrfan Can Eğribayat, Göztepe'de bireysel hatalardan yap, yedirdiği goller vardı. Fenerbahçe'de şu an yiyor mu? Yemiyor. Niye yemiyor? Çünkü olgunlaştı. Artık heyecan aramıyor. Görevini yapıyor.
Şimdi Emre Tuğrul editörümüzü hatırlattı. Doğru söylüyor. Mert Günok'un da kariyeri geçmişe baktığımızda böyle şekillendi.
Bursa Başakşehir sonrası.
Evet.
Başakşehir'le şampiyonluk.
Tecrübe kazandıkça daha iyi oldu.
Tabii.
Aynen öyle.
Kesinlikle.
Kalecilik bir de tecrübe gerektiren bir yer.
E tabii öyle.
Arkanda kimse yok çünkü.
Aynen ve her zaman sürekli oyun.
Bir detay vereyim Melike izninle. Muslera Galatasaray yirmi beş yaşında geldi. Berke de eğer sezon sonunda Galatasaray'a gelirse yirmi beş yaşında, yani tam bir kaleci için aslında en ideal yaş diyebiliriz.
İdeal.
Ama şunu sunmaları lazım.
Volkan Demirel'in Fenerbahçe'de kendini birinci kaleci olarak Rüştü Reçber yerine kanıtladığı yaşlar.